Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Ay o neydi ya? O ne?
<laughs>
Niye öyle bağırdın? Ha?
İçimden yuvarlak geldi.
Allah Allah, enerji patlaması. Ne demişlerdi yorumlarda bize?
Devamlı oje koleksiyonu çekin, oje koleksiyonu çekin demiştiniz. İşte annem oje koleksiyonunu getirdi.
Evet. Evet, ben çünkü sürekli böyle tırnaklarıma e, neler yaptım? E, Mickey Mouse, mi, evet, Minyon, penguen yaptım, minyon yaptım, Minnie Mouse, Mickey Mouse yaptım.
Minyon. Penguen.
Bir de yine çizgi film, şey, harika kanatların ojelerini yapmıştım.
Hmm.
Arada bir böyle e, desenli ojeler yapıyorum biliyorsunuz. Onlar için bu renkleri kullanıyorum.
Aa, bir de şey yapmıştın.
Ne yap?
Mesela şöyle desen yapmıştın. Benekli benekli desenler falan.
Ha, benekli, çizgili, evet. Bunların renklerini gösterelim. Şöyle dizelim bak, böyle bir sürü rengimiz var.
Bir de bazılarını parmağımda sürebilir miyiz?
Süreriz. Bunlar böyle janjanlı turuncularımız, kırmızılarımız.
Arkadaşlar muhteşem bir renk.
Aa, o şey bakır rengi. Bak böyle ben sana renkleri vereyim, tamam mı? Sen birbirine yakın renkleri bir yan yana diz. Şöyle bakalım ne renklerimiz varmış. Ben de bir unuttum renkleri. Bak bu çok güzel tatlı bir pembe. Sen renklerine bakmak istedin değil mi?
Süreceğiz değil mi?
Süreriz. Bak şu pembe çok tatlı. Bunlar biraz fosforik renkler. Neon diyor zaten. Neon turuncu. Birbirine yakın renkleri sen yan yana koy, tamam mı?
Renkleri.
Bak şöyle kırmızı, bu bordo. Şöyle görelim bütün renkleri. Aa, bu da çok güzel. Bunun içinde böyle yaldızlar var. Lacivert, yeşil falan oluyor bu. Sonra ben şuradan seçeyim sana. Bak bu da kırmızı. Bu da ayrı bir turuncu. Kaç tane kırmızımız turuncumuz varmış bakalım. Bak bu da sarı. Güzel bir sarı. Bu da kırmızı çıktı.
Aa, en çok bu.
Hmm.
Bunu ver, bunu ver, lütfen bunu ver.
Bak bu da kırmızı. Evet bak bu değişik güzel bir yeşil.
Onu ver, ver.
Sonra şu beyazları ayrı bir yere koyabilirsin. Bak bir tane sarı gördüm şurada yine.
Anne koyu renkleri ve açık renkleri buraya. Ana renklerimizi falan buraya.
Bak bu da. Şu çok açık renkleri arkadaşlar. Ben beyazı sürüyorum. Beyazın üstüne sürüyorum bu renkleri. Daha çok belli oluyor o zaman renkleri. Yani sarısı, kırmızısı, turuncusu daha çok belli oluyor. Bu çok açık ten rengi. Ah, morlar buldum. İşte morlar. Vay, bir sürü mavi tonları. Turkuaz, mavi. Al bakalım. Şurada yine mavi var. Yine mavimiz. Ay bu mat. Bu da mat serisi Flormar'ın. Bu da çok güzel duruyor. Buzlu cam gibi duruyor tırnakta. Yine ona çok yakın bir renk mavi. Yine yeşil buldum. Bu da fosforlu bir yeşil. Bunu da beyazın üstüne sürüyorum ben.
Muhteşem ya.
Ay çok tatlı bir fuşya. Aa bu da çok güzel. Bu da H and M'in. Bu da fosforik bir lacivert. Çok güzel duruyor.
Size bir şey diyeyim mi?
De bakalım. Bu da metalik bir lacivert.
Hani şey, ne, Oyuncak Butiğim kanalın Bir Barbie'si var ya böyle kara.
Hı.
Onun elbisesinin rengi.
Evet. Ha evet. Doğru. Bordolarımız. Mira al bakalım. Bu koyu bordolar. Vay, bunu çok seviyorum işte. Bunu çok kullanıyorum. Metalik mor. Al bakalım. Bunlar şeffaflar. Hem tırnak koruyucu hem de çabuk kurumasını sağlayan şeyler. Bu açık mavi, bebek mavisi. Al bakalım bunu da. Oo, Mira'ya bak. Bütün renkleri yan yana dizmiş. Lacivert ve mor. Bak bu da neon. Lacivert fosforlu. Oo, simli bir yeşil. Şıkır şıkır. Oo, bu da mor. Morumuz çıktı.
Anne buraya dizdiğimiz renkleri teker teker sürelim olur mu?
Beyazımız. Teker teker. Oo, o kadar parmağımız mı var? Üç gün süreriz valla. Bunlar da bordo, kırmızı. Bu da yine şey, tırnak kenarı için. Aa, bir tane daha bebek mavisi buldum ama bu yaldızlı, demek ki gibi değil. Bu da yeşili hafif. Bunu da al bakalım. Bu buraya galiba. Siyah buldum Miracığım. Oo, bu da metalik bir lacivert daha buldum.
Bakın anne burası doldu. Bu tam onun renginde bak.
Simliler. Yine bordolar buldum. Ne kadar bordo oje varmış. Onlara bir bakalım. Bazıları çok koyulaşmış olabilir.
Anne en çok mavi takımı bu takım bu takım var.
Oo, bayağı varmış. Evet bu. Oo, bu da altın sarısı parlak. Bu da altın sarısı Mira. Nereye koyacaksın?
Bakın yeşili.
Yani yeşil gibi bir şey, evet. Bunlar genelde cilalar. Hı, bu çok koyu. Al bakalım bunu da. Fosforik bir pembe daha buldum. Al bakalım bunu da.
Anne bu takım coşuyor, bu takım coşuyor, bu takım coşuyor, bu takım.
Oo. Hangi, hangi serimiz çokmuş? Bak buraya sıkışmış bir sarı buldum. Civciv sarısı. Al sana bir gümüş grisi. Oo. Janjanlı bir yeşil daha buldum. Bu da mat siyah.
Anne en anne en çok hangi takım söyleyeyim mi?
Buzlu cam siyah.
Bu tak anne en çok bu takım, bu takım, bu takım, bu takım, bu takım.
Bunlar natürel renkler. Bunları nereye koymayı düşünüyorsun?
O minnacık kalıyor.
<laughs> Morlar mı? Bunlar ten renklerine yakın. Buraya mı bu da? Tamam, bu da buraya o zaman.
Bu siyah mı?
Bu da altın sarısı gibi bir şey Mira.
Siyah da.
Bu da bordo. Buldum bir tane daha. Bunların hepsi birbirinden farklı bordolar. Çok yakın gibi gözükebilir ama hepsi farklı. Bunlar da cila. Aa, bu da şey sarı. Al bakalım. Bu ne renkmiş? Bu da gümüş griymiş. Al bakalım. Oo, şuraya bak. Oo Mira, o ne? Ha? Bayağı bir ojemiz varmış. Onlar şey cila diye koymadım. Tırnak koruyucular onlar.
Cila da olabilir, cila da olsa oje.
Şöyle renklerine bir yakından bakalım. Oo, bir sürü video çıkar bu renklerden artık, değil mi? Süper renklerimiz varmış. Bu kutunun içinde kaybolmuşlar bunlar. Görmüyorum.
O ne? O da cila. Evet, Mira böyle ton ton dizdi.
Yol bence yol ya.
Hı?
Buradan gidiyorsun, buraya giriyorsun, çıkıyorsun, dolaşıyorsun.
Evet.
Sonra şuradan gidiyorsun, gidiyorsun, yürüyorsun, çıkıyorsun, buraya geliyorsun yine.
Ojeden yol yapmış Mira. Labirent oldu vallahi. Tamam, şimdi bunlarla artık yeni yeni videolar yapalım.
Bazılarını sürelim.
Tamam, şey yapalım.
Tamam, bazılarını sürelim olur mu şimdi?
Tamam, şey yapalım. Hmm, yeni karakterler. Mesela Trolls'ün yapabilirim yakın zamanda, değil mi?
Aa evet, muhteşem olur.
Trolls.
Anne bence e, bütün hepsini yap, bir de en özel pembe.
Evet. Tamam. Tamam, Trolls'ün oje desenlerini yapacağım size çok yakında. Evet, şimdi Mira'ya bir iki tane renkli oje süreceğiz bakalım.
Bunlar.
Çok istedi. O hepsi o kadar tırnağın mı var senin Mira?
Ya işte bir, birkaç tanesini seçeyim içinden.
Tamam, seç içinden, ben sana süreyim.
Onları istemem.
Tamam, iste.
Onları ayırdım.
Şunları mı? Ben süreyim istersen.
Yok.
Ama sileceğiz, yarın okul var.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam.
Bir tane daha seçiyorum. Evet arkadaşlar, bunu on parmağıma da uygulayacağız.
Hadi bakalım, uygula, kendi sürecekmiş Mira.
Hı hı.
Ben açtım. Sür bakalım. Güzel sür, etlerine çok gelmesin. Tırnaklarında kalsın bakalım.
Zaten ben bir keresinde babama göstermek için sürmüştüm.
Hı. Şuraya koy ki daha rahat sürmezsin. Oo. Güzel.
Kapatamam, söyle sen kapatır mısın?
Tamam, sen sırayla sür bakalım. Çok fazla alma.
Çok güzel olmadı mı?
Hı, yavaş, etine gelmesin.
Anne dünya gibi şuna da yeşil damlattım.
Öyle mi? Tamam.
Arkadaşlar ben bu elimde daha çok bu elime güzel sürebiliyorum. O yüzden bu elime annem sürüyor şimdi. Değil mi?
Evet. Evet, başka. Şimdi moru mu sürüyoruz? Bir bakalım. Hmm.
Size kelebek yapayım mı şöyle?
Güzel.
Anne bak rengarenk kelebek yaptım.
Kelebek oldu. Evet. Tamam, şimdi birazcık kalsın, sonra sileceğiz. Tamam mı? O zaman teşekkür ediyoruz koleksiyonunuzu bizle paylaştığınız için.
Anne oje kızımı getirir misin peki? Oje kızımı.
Ha? Oje kızını. Tamam. Hadi öptüm, görüşürüz. Bay bay. UmiKids'e abone olsunlar mı?
Hı hı.
Olsunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ama oje kızımı göstermek istiyorum anne.
Oje kızı nedir?
Ojeyi çok seven kızımı getirdim.
Hmm, evet, Mira tasarlamış. Başka bir oyuncaktan başka bir oyuncak yapmışız.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bugün sizlere takılarımı göstereceğim size. Bu arada çanta gibi bir kutum var benim. Açacağız. Şimdi göreceğiz. Bu da benim hazine kutum. İçinde benim şeylerim, takılarım var. Hazine takılarım.
Hmm, aç bakalım.
Açıyorum. Hmm.
Hmm.
Bunu, bakın arkadaşlar, bunlar benim taçlarım böyle.
Hmm, o taç ama evet.
Eskiden annemin de bana verdi.
Kolye olarak da kullanılabiliyor, taç olarak.
Evet. Bazıları annemin de bana vermiş. Hmm, güzel bir taçmış. Koyalım bakalım. Bunlar da benim böyle taç gibi tokalarım.
Tokaların, örgü tokalar.
Evet böyle. Renkli saçlarıma şey bağlıyorsun böyle.
<laughs> Evet, bazı videolarda taktık onu, biliyorlardır. Pony örgüleri, toka.
Evet, pony böyle arkadaşlar. Ben bu pony'i çok tanımıyorum ama galiba birinin kardeşiydi.